Arkadaşlar merhaba. Bugün size Binali Yıldırım Mengücek Araştırma ve Eğitim Hastanesi'ne göstereceğim. Şu an yolda yürüyorum, yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bu hastanenin yapımında emeği geçen tüm devlet büyüklerine teşekkür ediyorum. Çünkü Erzincan'ın can suyu diyelim buna. Buraya da güzel bir topluluk yapmışlar. Prefabrik evler. Görüntüleri de çok güzel. Ben müstakil evleri seviyorum. Müstakil evler her zaman güzeldir. Oh. Ya buralara gelmeden önce bayağı birçok yeri gezdiğimiz için bayağı bayağı yoruldum. Çamurlarla boğuştuk ve geldik. Bugün de size Binali Yıldırım Mengücek Araştırma ve Eğitim Hastanesi'ni göstermek istiyorum. Dediğim gibi Erzincan'ın hasta yükünü çeken bir hastane. Ana bina ve ek bina olmak üzere iki gruptan oluşuyor. Buralarda kafe. Güzel yapmışlar. Güzel bir konsept vermişler. Evet. Burası poliklinikler. Poliklinikler. Burası ana binaydı. Yanına da Yanına da sonradan bu betonarme olarak yüksek olan yer ek bina yapıldı. Yani buranın hastane yükünü, hasta yükünü burası çekiyor. Tabi gördüğünüz gibi buralar hep eczane. Herkes ekmeğinin peşinde. Arkadaşlar, beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben sizin için haftada en az bir video çekiyorum. En az bir video çekiyorum. Oh. Oksijeni bol olduğu için burası tam hastane yapılacak yer. Karşı tarafta tepeler. Şimdi birçok şehirde yaşayan arkadaşımız tabi hastaneler hep şehrin içinde olduğu için oksijenden mahrum kalabilirler. Ama burada her şey çok daha güzel. Başhekimlik, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı, Mengücek Binali Yıldırım Üniversitesi Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Ya burada bir de yani işleriniz çok çabuk bitebiliyor. Çünkü şehrin nüfusu olarak az bir nüfusu var aslında. Hastane görkemli değil mi? Baya baya görkemli. Bu yolun sonunda acil girişi var. Tabi buradan da girebilirsiniz. Oh. Burası şu karşıdaki kısımda aşı uygulama alanı. Evet, aşı uygulama alanı, poliklinikler. Bu karşımızdaki de kırmızı yazılı olan yer PCR testi kayıt alanı. Oh, yavaş yavaş buradan çıkalım.
Çevresinden dolaşmaktansa hemen şu alandan girelim ve ön taraftan acil girişinde çekelim. Hastanenin ön kısmına geldik. Şimdi acil girişini göstereceğim. Oh. Pek de bir yoğunluk yok değil mi İstanbullular? Bak incin top oynuyor. Burası acil girişi. Acil servis. Emergency. Şöyle de bir çekeyim hastaneyi. Size bundan sonra böyle Erzincan'da bulunan devlet dairelerini, hastaneleri, camileri, mümkün olduğunca cemevlerini çekip göstereceğim. Meraklı arkadaşlar kaçırmasınlar. Tam karşıdan da bir çekim alacağım. Ondan sonra başka diyarlara doğru yol alacağız. Burası ana bina. Burası da ek bina. Sonradan yapılan bina. Şimdi kalın sağlıcakla. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Dediğim gibi yorumlarınızda ne yapmamı isterseniz, videolarımdaki eksikleri yazarsanız çok sevinirim. En azından ben de kendimi geliştirmek için birçok beyinden faydalanmış olurum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.